Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Ben Serap. Arkadaşlar on dört Aralık haftası burç enerjileriyle sizlerleyim ve Kova burcundayım. Ay burcu, Güneş burcu, yükselen burcu Kova olan arkadaşlarım, sizler de bu videoyu izleyebilirsiniz. Bakalım bu hafta sizleri neler neler bekliyor. Arkadaşlar bu hafta bir eylemde bulunabilirsiniz. Aklınızdaki kişi, hayatınızdaki kişi size bir eylemde bulunabilir. Size sevgisini sunup kendisini ispatlamaya çalışacak ya da siz karşı tarafa aynı şeyi yapacaksınız. Aynı zamanda bir teklif, evliliğe ilk adım, bir nişanlanma, bir sözlenme, karşı karşıya gelip anlaşma ya da küsseniz bir barışma yaşayacaksınız. Bunun yanı sıra sevgili arkadaşlar, bir de üzüntülü bir durumunuz olacak. Çünkü iki kişi arasında kaldığınızı hissedeceksiniz. Ama bu sanki böyle ilişkinizle ilgili değil de iki arkadaş, iki akraba, aileden iki kişi gibi de yoğunluk olarak hissettirdi bana. Çünkü ilişki babında çok güzellik yaşayacaksınız ama bunun yanı sıra gerçekten üzülüp de şöyle bir ağladığınız, hani bir şeyler yoluna giriyor ama bu, bu taraftan da başka şeyler yıkılıyor dediğiniz bir gündem olacak. Ama nihayetinde iç dünyanıza baktığınızda, şöyle bir aynaya baktığınızda kendinizi gayet güçlü, gayet bütün güzellikleri yaşamaya hazır bir enerjide göreceksiniz sevgili arkadaşlarım. Çok da güzel de bir teklifte alacaksınız. Bakalım aklınızdaki kişinin enerjileri ne durumda olacak? O bu hafta neyle ilgilenecekmiş bir görelim. Arkadaşlar aklınızdaki kişiden size bir eylem var. Açık bir eylem var e, ve bu eylemi gerçekleştirecek. Gayet dengeli bir şekilde. Size karşı olan sonsuz bir sevgi hissediyor içinde. Hani bu e, sonsuz sevgiyi güçlüyüm diyor. Çok güçlüyüm. Bu eylemi de gerçekleştireceğim. Ya da sizin ona eylemde bulunmanız için bir kapı açacak sevgili arkadaşlar. Artık hikayenize göre alın bu kısmı. Ama ben güçlüyüm diyor. Benim sevgim güçlü. Ben yüreğimdeki sevgiye güveniyorum. Kendime güveniyorum. Bir aslanı kediye çevirebilecek güce sahibim. Bu ilişkinin de arkasında duracak, fedakarlıklar yapacak kadar güçlüyüm e, diyerek bu eylem gerçekleşecek arkadaşlar ve sizin aranızda bir yakınlık oluşacak. Ama bunun yanı sıra aklınızdaki kişi de bir kişiye kılıç çekecek ve bir yıkım, bir tartışma, bir hırslanma yaşayacak arkadaşlar. Ee, yalnız bu tartışma büyük bir oranda olacak ve bu tartışmayı her kim ile yaşayacaksa E, ona karşı bir kılıç çekecek. Yani e, hani bazen şöyle bir durum olur ya, sen duracağın yeri bir bil. Sen şurada bir dur. Senin sınırın burası. Böyle bir çizgi çekilir ya, böyle bir durum bir kişiyle arasında yaşanacak olarak da görünüyor sevgili arkadaşlar. Bakalım enerjilerinizde neler olacak. Arkadaşlar sizin enerjinizde hem böyle net istiyorsunuz. Yani hayatıma gelecek olan kişi ya da aklımdaki kişi bana karşı net olmalı. Yani ve ciddi gelmeli. Mesela flörtöz bir ilişki kabul etmeyecek sizin enerjiniz bu hafta, ciddiyete yönelik bir ilişki kabul edecek. Ve bu ciddi teklifi bulduğum anda ben tam bir aşık, böyle e, kalbini eline almış, yaşamaya hazır bir insan olarak sana kendimi teslim ederim diyecek arkadaşlar. Çünkü E, aşka hazırsınız, yaşamaya hazırsınız, teklif hazır, eylem hazır, her şey hoş, her şey güzel ama siz ne olursa olsun sadık sözler, sabit sözler ve kararlılık isteyeceksiniz enerjinizde. Aklınızdaki kişiye baktığım zaman ise onda bir yolculuk var arkadaşlar. Belki çıkacağı gerçek bir yol, belki de sizinle çıkacağı bu yol. E, çünkü aynı zamanda da romantizm kapısını vermiş. Uzunca bir süredir kalbini sıkıştırdığı kafesten çıkaracak aklınızdaki kişi ve rahata erecek ve romantizmi yaşayacaksınız sizler bu hafta arkadaşlar. Muhtemelen bu yolculukta, yine söylüyorum hikayenize göre alın ama e, romantizm kapısıyla böyle yan yana geldiği için şunu söylemek istiyorum ki sizinle çıkacağı şu teklifle çıkacağınız aşk yolunda e, yolculuğa başlayacaksınız olarak da söyleyebilirim size. Peki bakalım ben ne yapmalıyım kısmında kartlarım size bu güzellikler içinde ne tavsiye edecek? Arkadaşlar şöyle bir durum var. E, kartlarım e, sizden ustaca davranmanızı istiyor. Sabrediyorsanız ustaca, ilişki yaşıyorsanız ustaca. Yani acemilikte özellikle de bu hafta sizin hayatınıza yer yok. Ya da hani böyle bir e, acemilik yaparız, bir cahil davranırız, bir böyle e, panik yapar, çabuk atılırız ya arkadaşlar. Bu gibi durumlardan kaçmanız gerekiyormuş. Gayet kendinizden emin bir şekilde hareket etmeniz gerekiyormuş. Bir de şöyle bir durum var. E, bir dönüşüm var burada sizlere dair arkadaşlar. Hangi durumla, hangi konuyla olursa olsun e, sabit ve kararlı olmanız gerekiyor. İş, meslek, kariyer kartlarıma bir bakayım.
Ee, arkadaşlar şimdi şunu söyleyeceğim. Evet, aşkla ilgili bu hafta çok güzel ama maddiyatla ilgili sıkıntılarınız bu hafta biraz fazlaca olabilir. Mücadele vereceksiniz. Müdahaleler edilecek. Belki birisiyle tartışacaksınız ya da canınızı sıkacak. Bir kadından arkadaşlar, bir kadın figürü, patronunuz olabilir, iş arkadaşınız, normal arkadaş, ailenizden birisi, hiç fark etmez. Ama özellikle de bir kadın figüründen bu haftaki zorlukların yanı sıra bir destek alacaksınız. Ya da bir destek istemeniz gerekecek. Eğer ki böyle bir şey gerekirse çekinmeyin çünkü bu desteği göreceksiniz. Böyle bir duruma maddiyatla ve işle ilgili ihtiyacınız olacak gibi görünüyor arkadaşlar. Evet. Bakalım. Meleklerimizden mesajları alalım. Bir de aşk kartımızı da çekelim. Arkadaşlar ateş ikilisi. Kendine geldin. Yeni ortaklıklar ya da kontratlar, ilerlemeye devam et. Ve duygu beşlisi diyor ki affedicilik şifanın önemli bir parçasıdır. Kendini ve etrafındakileri geçmişteki tüm hatalardan dolayı affet ki herkes ilerleyebilsin. Yas tutmak yaşamın olağan bir yanıdır. Mutluluğa giden yola tekrar geri dönebilmek ve bu süreci hızla aşabilmek için meleklerinden ve sana yardım etmeyi seven kişilerden yardım talep et. Ve aşk kartınız cazibeni kullan diyor arkadaşlar. İlk içinize doğan doğrudur. Ön yargılara güvenin. Duyguları yüceltin. Seksi oldukça daha da çok seksiliği çekeceksiniz. Gerçek aşk detaylarda gizlidir. Hemen umutsuz olmayın. Gerektiğinde hayır demek lazım. Sadece kendiniz olun. Aşk doğallığı sever. Aldım, kabul ettim arkadaşlar. Sizler de sizlere uyan kısımları alın, kabul edin. Benden bireysel danışmanlık isterseniz videomun altında numaram yazıyor. WhatsApp hattından randevunuzu oluşturabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve değerli yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Tüm hayallerinizin hayatınız olması dileğiyle bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.